İtizar bir özür beyan ediyor üstadımız da. Şu ikinci kısım 40 dakikada süratle yazılmasından, şu ikinci kısım ki Ramazan Risalesi'dir. Kaç dakikada yazılmış? 40 dakikada ya, süratle yazılmasından. Kaç gündür okuyoruz değil mi? <laughs> 40 dakikada süratle yazılmasından ve evet ben ve müsveddeyi yazan katip ikimiz de hasta olduğumuzdan, bir de hasta iken bunu yazmışlar. Yazan katip de hasta, söyleyen üstad da hasta. Elbette içinde müşevveşiyet ve kusur bulunacaktır. Elbette içinde müşevveşiyet, karışıklık ve kusurlarım, yani eksiklikler bulunacaktır. Nezer-i musamaha ile bakılmalarını ihvanlarımdan bekleriz. Kardeşlerimden diyor, yani musamaha nazarıyla bakmalarını bekleriz. Yani bu yazıdaki eksikliklerimiz varsa o eksikliklerimizi görmesinler. Vallahi senin ihvanların senin bu söylediklerini anlasınlar da eksiklikleri şöyle dursun da senin bu sözlerini anlasınlar. Onlar için büyük bir şereftir. <laughs> Ey üstad, Allah ebediyen senden razı olsun. Münasip gördüklerini tesih edebilirler yani. Münasip gördükleri yerleri tesih edebilirler. Evet, anlamadıkları yerleri de sorup da öğrenebilirler. Arkasında bunu desek daha uygundur. Yani gerçekten yani 40 dakikada bu risale yazılıyor. Böyle mükemmel bir eser ortaya konuyor değil mi? Ya. Allah ehli kemalin şefaatine, üstadlarımızın şefaatine bizleri nail eylesin. Yani gerçekten çok acayip. Ya 40 dakikada bir düşün. Kendimiz de yani şey yapıyoruz, yeni risalelerden istifade ederek bir yazıları bir araya getirmeye çalışıyoruz, kitaplardan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ya bir sayfa, yani 40 dakikada bir sayfa, belki 40 gün bir sayfayı düzeltiyoruz. 40 gün bir sayfayı düzeltiyoruz. Ancak bir sayfayı düzgün bir hale getirebiliyoruz. O da eksik ve kusurlarıyla birlikte. Üstadımız 40 dakikada bu risaleyi baştan buraya kadar söylüyor. Hızlı bir şekilde söylüyor. Talebesi de yazıyor. Kendisi de hasta, talebesi de hasta. Kaç sayfadır? Bakınız. Evet, 7 sayfa risale tamamlanmış oluyor ya. Bir gün güzel bir hakikattir. Büyük Ruhlu Küçük Ali abi vardır. Üstadımızın İsparta erkanları dediği 6 erkandan biridir. Üstadımız diyor İsparta talebelerinin 6 tane erkanı vardır. Temel talebeleri vardır. Birincisi o zaman Hafız Ali abidir. İkincisi Hüsrev Efendi Üstadımızdır. Üçüncüsü Büyük ruhlu Küçük Ali abidir. Üçüncüsü büyük ruhlu Küçük Ali abidir. Dördüncüsü Hafız Mustafa abidir. Beşincisi Tahir abidir. Altıncısı Rüştü abidir. Bu altı İspartalı altı talebe İsparta cemaatinin altı erkanıdır. Temel talebeleridir. İşte o Ali abi de büyük ruhlu Küçük Ali abi nedir? O altı talebenin içinde üçüncü sırada geliyor. Hocamızın babası dördüncü sırada geliyor. İkisi de Kulevunludur. Hafız Ali abi, Büyük Ruhlu Küçük Ali abi anlatmış. Üstadımız demiş ki, Ali demiş ben hani mesela 25. sözden bahsediyor. Diyorum ki 25. söz 25 devadır. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5 hepsini ta 25 devanın hepsini sayıyorum. Bunu nasıl biliyorum? Daha yazılmadan 25 deva olduğunu, hangi devanın ne olduğunu nereden biliyorum ki? Başta söylüyorum. Bu risale 25 devadır. Birinci deva bu, ikincisi şu, dördüncüsü bu, devam edip gidiyor. O da demiş ki biz bilmiyoruz. Allah bilir. Siz bilirsiniz üstadım, siz yazıyorsunuz. Demiş siz hani sizin bahçeniz olur, bahçeniz olur. Bahçenizde arıklar oluyor ya. Arıkın birisinde domates var, birisinde patates var, birisinde soğan var, birisinde şu zebze var, diğerinde şu zebze var. Böyle arıkları olur ya. Aynen öyle de bir risaleyi yazma, yani ilhamı gelince bir risaleyi yazmak icap edince diyor, adeta o risale o bahçe gibi önüme konuluyor. Ondan sonra bakıyorum, sayıyorum kaç tane şey var, deva var, hadi 25 deva. Hani başlıyorum birincisinde şu, ikincisinde bu, böyle bakarak ne yapıyorum? Onların hepsini anlatıyorum. Bitince de bitti diyorum. Böylece bir risale, bir kitap yazılmış oluyor. Bütün Risale-i Nur'lar bu şekilde yazılmıştır bakınız. Yani 40 dakikada bu risaleyi bu şekilde kitaplara bakmadan yazmak böyle olmazsa başka nasıl olabilir ki yani? Acayip bir şeydir. Bir lütfu ilahidir ya. En büyük keramet budur ya. Allah'ın ihsanı. Keramet iki kısımdır ya. Birisi ikram mahiyetinde Cenab-ı Hakk'ın verdiği ihsanlar. En halis olanı da budur işte. Cenab-ı Hakk'ın böyle ihsan ettiği yani ihsanlar ne oluyor? İstemeden yani farkına varmadan Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği kerametler. Cenab-ı Hak hepimizi rızasına nail eylesin.
Peygamberimizin şefaatine, üstadlarımızın şefaatine nail eylesin. Bu mübarek Ramazan hürmetine hepimizi af-ı mağfiret eylesin. Filistin kardeşlerimize muzafferiyetler ihsan eylesin. Memleketimize sıkıntı vermesin. Cenab-ı Hak memleketimiz, milletimiz hakkında her türlü yani suikastçilerin niyetlerini kursaklarında bıraksın. Cenab-ı Hak bizim de milletimizin de imanı İslami bir hayat yaşamayı ihsan etsin ki Cenab-ı Hak o zalimlerle bizi terbiye etmesin. Sevgili kardeşler, kesinlikle ez-zalimu seyfullahi yentakimu bihi süme yentakimu minhu. Zalim Allah'ın kılıncıdır. Bir insan hata ederse, günah işlerse Allah o zalim ile o hata işleyen adamı cezalandırır. Ama zalimi de boş bırakmaz. Sonra onu da aynen hak ettiği cezayı verir, onu da cezalandırır. Emin olunuz ki başımıza ne geliyorsa bizim sui irademizdendir, bizim sui halimizdendir, kötü halimizdendir. İstikametli bir şekilde yaşamadığımız için millet olarak Allah da bize musibetler veriyor, zalimleri müsellet ediyor, bizi adeta cezalandırıyor. Allah tevbe ve istiğfarı istikametle yaşamayı bizlere, milletimize ve alemi İslam'a nasip eylesin. Emin olunuz ki bütün alemi İslam'daki sıkıntıların hepsinin asıl temelinde sebebi, asıl temelinde bu var. Sebebi istikametle İslami bir hayatı tam yaşamadığımız için biz Müslümanlar olarak bu sıkıntılara maruz kalıyor. Bu sıkıntılar inşallah kefaret zunub olsun diye Cenab-ı Hak veriyor. İnşallah bu sıkıntıları Rabbim uyanmamıza vesile eylesin. Şuurlanmamıza vesile eylesin. Nefsimize uymaktan vazgeçirmeye Rabbim inşallah vesile eylesin. Mevla görelim neyler, neylerse Mevla güzel eyler. Rabbim inşallah hakkımızda her şeyi hayırlı eylesin, güzel eylesin.